Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fernbus Simülatör'deyiz. Uzun süre sonra bir Fernbus çekelim dedim. Yakında Proton Bus'a da devam edeceğiz. Biliyorsunuz kasa değişti, sistemim değişti vesaire vesaire. Bazı şeyleri yapabildim, yükleyebildim. Bazılarını henüz daha yapamadım. Biliyorsunuz ki çalışıyorum zaten. Yani sadece işimiz video çekmek değil. yirmi iki. Abi hepsini açalım bunları. Kör vardır, topal vardır. Getirin bakayım yavrum çıkılarınızı. Hadi alın gelin çıkılarınızı bir. Heh. Kapıyı da açalım. Gel. Gel abi, yormayın beni.
Grüezi. Ist das gültig?
O geçerli mi? Bakayım dayıcım.
Ach du meine Güte, das ist ja die falsche Linie.
Geçerliymiş. Geçerli de bilet bana değil.
Hi, fahren Sie sehr freundlich.
Servus, das Ticket.
Akşam müsait misin canım?
Tag. Das sehr freundlich.
Sen değil lan.
Guten Tag. Ciao.
Heh?
Servus, ich müsste noch ein Ticket bei Ihnen kaufen.
Diyordum ki yani bileti kim isteyecek?
Sehr freundlich.
Buyurun hanımefendi. Siz de çok naziksiniz.
Tag. Sie wollen bestimmt sehr freundlich.
Mahlzeit, Grüß danke sehr. Grüezi, bitte sehr, danke.
Hi, das Ticket. Cool.
Donkey mankey bırak ablacığım, bin şu arabaya bin. Sen salak şey, sen yanlış geliyordun. Heh, herkes tamam mı? Bakayım bir, iki, üç, beş, sekiz, on. Tamam. Nereye gittiğimizde burada yazıyor. O zaman problem yok. Her şey tıkırında demek gençler. Ulan buranın çıkışında, havaalanı çıkışında karıştırdık mı? Sıkıntı ha. Kayboluyorum ben burada. Arap saçı gibi lan burası.
Bir kere burada kayboldum ben. Ben diğer şoför arkadaşlar arıyorum. Onlar da beni arıyorlar. En son sizin yazacağınız güzergahda falan derken beni işten atıyorlardı. Dayıcım biraz önüne atladım gibi oldu ama idare et be. Oğlum bu salağın görüş açısı mı çok geniş ya? Bunun koltuğunu ayarlamak lazım lan bir ara. Seviyorum bu oyunu ya lan. Gerizekalılar, hiç arkamıza da bakmadık ya. Arkadaşlar bugün güzergahımız kısa bu arada. Hemen iki mahalle öteye gideceğiz. Ulan diyorum bu arabayı ne tutuyor? Retarder açıkmış lan. Dinamik havadayız gene gençler. Akşam üzeri ama başımıza daş bile yağabilir yani. He, Wi-Fi arızalı. Onu da bozdunuz. Aferin oğlum. Dayı ben sola geçeceğim. Sağ ol. Tamam anladık, Wi-Fi arızalı.
Wie funktioniert das mit dem W L A N?
Wi-Fi çalışıyor canım. Bozdun. Ne demek Wi-Fi arızalı? Bize arızalı bir şey olmaz. Yolda bozulur. Polis abi. Yani sinyal verdik be. Dön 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 dön. Hep bunlar dış güçlerin oyunu. Böyle yeşil yandı mı? Hastayım buna. Ben şöyle kendi şeridime bir kendim atayım. Kavga çıkmasın.
Wie funktioniert das mit dem W L A N?
Ulan anladık, Wi-Fi arızalı. Şimdi ananızı Wi-Fi'nizi. Dur lan. Şimdi bir başlayacağım size. Ana lan. Wi-Fi'sine tükürdümün çocuğu. Dur koş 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 koş. Wi-Fi'sine tükürdüm evladı. Bagaj açık. O üst kattan da mı görmüyoruz bagajın açık kaldığını? Gerizekalı lan bunlar. Ulan hep sizden ötürü oldu bu ha.
Kein Balken? Was ist denn mit dem W L A N los?
Bak ablacım. Bozuldu. Yok. Wi-Fi bozuldu. Wi-Fi hatta gitti. Al sana Wi-Fi. Bozuldu diyorum, Wi-Fi de Wi-Fi, Wi-Fi de Wi-Fi. Ölmediniz ya Wi-Fi'sizlikten. Allah Allah. Yürü lan. Ha biz yürümüyormuşuz ya. Ben şuradan geleneksel kapak fotoğrafımı alayım mı? Teşekkür ediyorum. Eyvah. Ha sola. Benim buraya tek atmam lazım. Evet böyle. Nasıl olacak lan yoksa? Çüşte. Ha. Yani şuradan şuraya geleceğiz. Wi-Fi de Wi-Fi, Wi-Fi de Wi-Fi. Hay Wi-Fi'nize sıçayım.
Da kann sich die Bahn echt mal ein Beispiel nehmen.
Neyle geçeni söylerdim de. Gençler izliyor. Sonra özel gel. Nerede o? Sonra özel gel. Al bakayım. Bagajın falan düşmemiş değil mi lan? Düşmemiş iyi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.